Merhaba arkadaşlar, ben Duygu, adli bilişim mühendisiyim. BVR Bilişim firmasında siber güvenlik uzmanı olarak çalışmaktayım. Üçüncü bölümümüzde devam ediyoruz. Bu sefer sizlere delilin taşıması gereken niteliklerden bahsedeceğim. Delilin nitelikleri neler olmalı, delil çeşitleri nelerdir? Kısaca sizlere bunlardan bahsedeceğim. Şimdi bir delil için öncelikle akla uygunluk, inandırıcılık, güven, güvenilirlik temel başlıklar altında sayabiliriz. Fakat hani asıl önemli olan mevzu delil niteliği taşımasındaki şu. Bir olay yerine gittiniz ve size o şeyin delil niteliği taşıması için öncelikle akla uygun olması gerekiyor. Yani olay müdahaleye gittiniz, bir case geldi elinize. Orada gidip de bir kalemi ya da kağıdı almanız size bir dijital delil niteliği sağlamıyor. Bu bir. Güvenilir olması. Güvenilir olması ne demek? Şöyle, suç işlenen bir bilgisayar var. Kişi geliyor, o suç işlenen bilgisayarı alıyor. Yerine başka suç işlenmeyen bir bilgisayarı oraya koyduğu zaman biz hiçbir suç dosyasına veya arkasına bıraktığı hiçbir ize erişemeyeceğiz. O yüzden güvenilir olması ve gerçek inandırıcı bir delil olması bizim açımızdan çok çok önemli. Çünkü dediğim gibi hani o olay yerine gittiğimizde önemli olan şeyi almak, önemli olan USB'yi almak, önemli olan CD driver'ı almak gibi. O yüzden en basit şekliyle delilin nitelikleri bu şekilde olmalı. İnanılabilirlik de şu yönden, böyle de bir maddemiz var delil niteliklerinde. Mahkemede delil olarak sunulabilecek şeyler açık bir şekilde anlaşılabilir ve inanılabilir olmalıdır. Çünkü şimdi hakimin bilişim konusunda siz ona göstermeniz lazım. İşte bu buradan şu siteye gidilmiş, şu suçlar işlenmiş ve şu veriler silinmiş şeklinde siz açık ve net bir şekilde bunu hakim karşısına sunmanız gerekmektedir. Şimdi adli bilişim sürecinde çerçevesinde delil toplama süreci. Delilleri toplamak, nasıl delilleri topluyoruz? Şu şekilde delillerin saklandığı yerin bulunması, olay ile ilgili kısmı içinde konu ile ilgili verilerin bulunması, uçuculuk sıralaması oluşturmamız gerekiyor. Uçuculuk sırası derken şöyle, dediğim gibi bir bilgisayarda eğer bir network bağlantısı varsa o sırada kişi uzaktan bağlanıp o bilgisayarda daha önceden gittiği web sayfalarını silebilir veya işlediği suç dosyalarını kaldırabilir. O yüzden önemli olan uçucu olan, yani özellikle zaten network bağlantısının kesinlikle kesilmesi gerekiyor ki karşı taraf bağlanıp herhangi bir işlem yapamasın suç işlenen bilgisayarda. Onun dışında delil toplarken uygun ve kabul görmüş teknikleri kullanmamız gerekiyor. Bu ne demek? Şöyle, bizden ne isteniyor dava kapsamında? Ne kadar derine inmemiz gerekiyor? Hani biz kendi kafamıza göre işte gidelim de şu bilgiyi alalım şeklinde diye bir şey yok. Bize mahkemede ne söylenirse, hakim ne çerçevede inmemiz gerekirse o şekilde bir toplama ve raporlandırma sürecimiz var. Ve her şeyi belgeleyip her şeyi belgelememiz gerekiyor. Çünkü herhangi ufacık bir işte USB bellektir, CD'dir, bilgisayardır. Bunlara asla bir zarar vermediğimizin bir belgesi olması gerekiyor ki biz hakim durumunda suçsuzken suçlu duruma düşmeyelim. O şekilde. Şimdi delillerin bulunabileceği ortamlar, delil çeşitleri. Bir bilişim suçu olayında delil aşağıdaki tiplerden biri olarak karşımıza çıkar. Bunlar neler? Sayısal dijital delil, Sayısal olarak saklanan ya da iletilen ve olayla ilintili değeri olan veridir. Fiziksel parçalar sayısal bilginin saklandığı ya da üzerinden iletildiği fiziksel medyalardır. Şimdi dijital delili birazcık daha açmak istiyorum. Bunlar nelerdir? Ne olabilir? Bir öncelikle dijital delil fiziksel bir delil. Yani aklınıza ne gelsin? Bir USB belleği gelebilir ya da şöyle e-postalar olabilir, veri dosyaları olabilir, sunucu kayıt dosyaları olabilir, abone kayıtları, web sayfaları, internet geçmişleri, chat kayıtları gibi şeyler olabilir. Uçucu delil nedir? Neler olabilir? Şimdi geçici depolama alanındaki bazı deliller sabit bir güç kaynağına ihtiyaç duyarlar. Diğer deliller de değişen bir veri alanında saklanıyor olabilir. Delil toplarken daima en uçucu olanından başlamaya çalışın. Hangisi en çabuk gidecekse hemen onu alın ve herhangi bir zarar gelmeden bunları raporlama imkanınız olsun. Şimdi delillerin bulunabileceği ortamlardan bahsetmek istiyorum size. Bunlar nerelerden başlayabilir? Neler olabilir? Dizüstü veya masaüstü bilgisayarlarda bulunabilir. Bilgisayarlara enerjisi kesilmeden yapılabiliyorsa canlı inceleme yapılmalıdır. Onun dışında harici sabit disklerde bulunabilir. Bunlar harici sabit disklerde neler olabilir? Mesela olay yerinde görülen bütün sabit disklerinde inceleme amaçlı imajı alınmalıdır. Çünkü bunların imajını almadan önce de hash bilgisinin kesinlikle kontrol edilmesi gerekiyor. Adli bilişimde zaten en temel olan şey hash bilgisidir. Hiçbir delilin bozulmadığını göstermek için en önemli şey hash bilgisi. Bunu da söylemek istiyorum. Onun dışında başka nerelerde olabilir? CD'lerde, DVD'lerde, Blu-ray medyalarda vesaire vesaire. Bunu daha da uzatabiliriz. USB flash belleklerde olabilir. İşte MP3 player'dır, işte radyo ve benzeri. Ve aslında şu anda en çok da karşımıza çıkan şeylerden biri de akıllı saatler, Bluetooth kulaklıklar. Bunların ses kayıt cihazları gibi de kullanıldığı için o yüzden aslında şu anki en tehlikeli olan şeyler, gelen case'ler genelde bunun üzerine. Çünkü insanlar işte telefonunu ayarlayıp bir şekilde ondan sonra kulağına kulaklığı takıp başka bir yere gidip telefonu oraya bırakıp ses kaydını alabiliyor. Ve o ses kayıt cihazını ses kaydını başka yerlerde kullanabiliyor. Kötü amaçlı ya da suç olarak bunların hepsi bir delil niteliğinde ve suç türünde şeyler olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda yazıcılar üzerinde de delilleri bulabiliriz. Yazıcılar üzerinde nasıl bulabiliriz? Şöyle en son çıkartılan dosyalar ya da en son kim flash'ını taktı vesaire, bu şekilde de delilleri bulabiliriz. Delilleri nereden koruyoruz? Saydam statik kutular, köpük korumalı delil kutuları, uyarı etiketleri. Bunun da zaten fotoğraflarını göreceksiniz slaytımızda. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum buraya kadar. Ve bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve aşağıya hangi videoları istediğinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Çünkü BVR Bilişim firmasındaki diğer arkadaşlarım da size daha fazla eğitim vermek için ve diğer alanlarda sızma testi, siber güvenlik, network gibi konularda da eğitim vermek için sizler için bu videoları çekmeye devam edeceğiz. Ama lütfen aşağı yorum olarak hangi eğitimleri istiyorsunuz, hangi konularda konuşmamızı istiyorsunuz, bunları yazmayı unutmayın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum.